Vatandaş ne yapabilir? KVKK kendisiyle ilgili bir ihlal olduğunu düşünür.
Şimdi öncelikle şu SMS'lerle ilgili bilgiyi paylaşayım. Şimdi bizde yapılan son yasal değişiklikle birlikte bir kişiye SMS gönderebilmeniz için elektronik ticaretin düzenlenmesi kanunu kapsamında bir sisteme kaydolması gerekiyor firmanın. Yani bir ileti yönetim sistemi diye bir sistem var. İleti yönetim sistemine X firması mesela işte Sefa Karcıoğlu reklam yapacak. Ben avukat reklam yasağımız var ama diyelim ki bir işletmeyim. O işletmeden bir SMS gönderdiğim zaman mutlaka ben o ileti yönetim sistemine kaydolmak zorundayım işletme olarak. Ve ben vatandaştan aldığım izinleri o sisteme kaydediyorum. Diyorum ki işte Ali Murat Hoca bana izin verdi diyorum. Sisteme kaydediyorum ve sistem SMS gönderen operatörlerle entegre olduğu için izni denetliyor. Çünkü ben izin olduğunu işaretliyorum ve hocama o şekilde mail mesaj gidiyor. Aynı şekilde e-postalar da öyle ya da sesli aramalar da öyle. Eğer vatandaş kendisine bir e-posta geldiğini düşünüyorsa izin vermediği yere ya da izin verdi artık vermek istemiyor. Mesela bir alışveriş yaptı, artık orayla ilişkisini kesti ve ilgilenmiyor. İşte e-devlet üzerinden ileti yönetim sistemine bağlanarak oradan kimlere izin verdiğini görebilir ve oradan artık istemediği ya da izni dışında kaydolduğunu düşünüyorsa onları inaktif hale getirebilir ve SMS'lerin çoğunun önüne geçer.